Galatasaray, Gaziantep deplasmanında sezona kayıpsız başladı. Alman yıldız Leroy Sané de bu mücadelenin ardından sosyal medya paylaşımlarında bulundu. Özellikle bir tanesi dikkat çekti. Çünkü Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi Ederson, bunu beğendi. Birlikte oynadılar. Ederson, 2017 yılında Benfica'dan Manchester City kulübüne transfer olmuştu. Sane ile bir dönem birlikte İngiliz ekibinin formasını giydiler. Bu sebeple de yakın arkadaşlar. Fakat Ederson'un yaptığı bu hamle özellikle heyecan yarattı. Çünkü Galatasaray yönetimi onu bitirmeye çalışıyor. Yeniden BULUŞACAKLAR 14 yıl süren Fernando Muslera döneminin kapanmasının ardından yeni kaleci arayışları başlamıştı. Ederson şu anda en büyük favori olarak gözüküyor. Bu sebeple de Sane'nin fotoğrafını beğenmesi, taraftarların gözünden kaçmadı. Resmi imzalar atılırsa, iki isim seneler sonra yeniden buluşacak.